Merhaba. Birazdan söyleyeceklerime iyi kulak verin. Eğer gündelik yaşamın getirdiği zorluklar sizi yormuşsa, insanlara dil döküp durmaktan bunalmışsanız, köfteyle ayranı aynı anda bitirememiş, yeni giydiğiniz çoraplarla ıslak banyo terliğine basmışsanız ve tüm bunların stresini atmak istiyorsanız çok yanlış geldiniz. Üstüme düşüyorlar.
Şu şekilde bak. Ha, oha. <laughs>
Piçe bak. Uçağı ne hale getirdi? Öyle uçak mı uçar?
Vallahi istihdam açığı yaratasım yok hiç ya. Ama hadi neyse yapayım bir tane. Ya da şurayı keşfetsinler, böyle yapacağım. Burayı da keşfedelim. Aa, ağaç kalmadı diye yakılıyor burası. Demek ki neymiş? Bir tanesi yetiyormuş aynı yere. Buraya bir tane şey yapalım o zaman. Plantation. Ne yapayım? Pineapple mı? İyi, pineapple. Onu oraya yapın. Kaç işsiz? yedi işsiz. Tam karşılamış oluyor. Şimdi bir de guard tower yapacakmışız. O zaman şöyle yapalım. Tam bu merkeze. <clears throat> Çalışın lan. Hadi iş yapın oğlum. Bu halk hizmete muhtaç. Bu halk hizmet istiyor. İş yapın lan. Hadi artık geçelim şu şey kolonyal çağdan ya.
I love tropical sun.
Çıkalım şu çağdan. Sevmiyorum ben bu çağı. Sıkıcı yani. Ha geldi Adelle. Export meat.
Thanks to you, the revolutionary movement is growing strong.
Kaçakçılara et şey yapıyormuşuz. Aa, üç tane educated. Eğitimli insan gelecek şimdi üç tane. Planks araştırıyor mu? Ha bu. Bunu da mı yıkıyorsunuz lan? Ah yıktılar. Ağaç kalmadı diye de. Neyse sağlık olsun. Tarla yaparım o zaman. Bakayım ne yapıyorlar. Çok tatlı.
No, no, no.
No no no. Ee, burada. Ha banish. Bu neyi bilmiyorum. Ha adayı terk ediyorlarmış.
Three other members of the research
Ondan sonra başka ne?
I love tropical sunset.
Discredit bu ne? The target drops off. Galiba gözden düşürüyor böyle. Halk nefret ediyor herhalde bundan. Öyle bir şey. Öyle bir şeyler diyor. on dört kişi geldi, dikkatim dağıldı. Ben bu adamları işe kullanırım.
No, no, no.
Herkes de aynı şeyi söylüyor.
At your service.
At your service.
Presidente?
Presidente çok hoşuma gidiyor lan. Nereye vereyim? Aa biri öldü. <laughs> Geldiği gibi biri öldü.
on üç işsiz var. Hemen şuraya bir tane plantation yapalım. Bunları sömürelim. Kuleleri yaptınız mı? Aferin. Şuraya da bir tane kule yapın. Hatta military fort yapalım bir tane. Gücümüzü görsünler. Güçlü ordu. Güçlü Tropico. Heh. Arkadan bağla. Ne yaptın abi? O ne? O ne abi? Şuradan gelecek ha. Buraya da bağladık. Nerede o? Military fort. Telefonuma mesaj gelmiş öyle diyor. Nerede lan o? Ha. Bir de yol çekeyim. Yol nerede? Ha. <clears throat> Şunlardan da koyalım dört kenarına. Yani askeriye önemli. Askeriye önemli yani. Bu bir gerçek. Çünkü bir isyan çıkıyor. Benim palasımı yıkıveriyorlar. Ondan sonra al başına belayı. Ben çok yaşadım. Böyle halkı mutlu mutlu şey yapayım derken, yaşatayım derken isyan çıkıyor. iki üç tane keko. Askerlerimi öldürüyorlar. Askerler öldükten sonra da zaten hiçbir koru-, koru-, koruyucun kalmıyor. Palas'a geliyorlar. Palas'ı yerle bir ediyorlar. Palas yerle bir olunca saray. Bittik.
Tropico itself has given us a
dört bin gold. Ben onu yapamam. Kusura bakma. Şimdi ben madenleri bunlara harcamak istemiyorum. Sanayi devrine girelim. Şey yapacağım. Maden, altın çıkartmaya başlayacağım. Ee, altınla mücevher işleyeceğim. Altınları mücevhere çevireceğim. Mücevherleri satıp aynı zamanda, e, şey yapacağım. Ne o? Coal. Neydi coal? Kömür çıkartıp kömürden, e, enerji üreteceğiz. O enerjiyle de elektrik sağlayacağız şeyimize.
His Royal Majesty, we just discovered the number.
Ne bu? on iki. O şekil gelişeceğiz işte.
When do we charge?
Şöyle git abi. Araştırma ne yapalım? Newspaper. yüz elli beş nüfus. Yeni birileri geldi mi? Göç var mı göç? Göç olsun ya. Gelişen bir şey sonuçta, koloniyiz yani. Yok mu göç? Yok göç. Teamsters lazımsa yapalım. Lazım değil gibi şimdilik. Ama şimdilik.
Niye yoldan gidiyorsunuz oğlum? <clears throat> Bakalım. Bu süt değil mi? Evet. Grocery full çekiyor büyük ihtimalle. Yok, daha çekmiyor. Çekecek ama yakında belli.
A troublesome band of corsairs has come to.
Oo. Use your troops. Ne oluyor lan? Lan! Has! Hay! Lan! Bana oğlum pirate'miş. Korsana bak. Şurayı bitiremedik ya. İçimde kaldı. Nereye gidiyorsun? Ha buraya bak şimdi bu korsanlar düşman bir askeri birim gönderdi. Böyle ya kıyıda askeri şeyin varsa şuraları falan hedef alıyorlar. İsyancılar genelde e, böyle tarlalara falan saldırıyorlar. Belli binaları seçip bana saldırıyorlar. Askerler oraya gidiyor. İsyancılar da oraya gidiyor. Orada kapışıyorlar. Şimdi çok saçma ça- Oo, on yedi kişi geldi. Şimdi çok saçma çatışmalar olacak bak. Molotof atıyor falan. Çok saçma. Gerçekçi değil. Savaş olayları hoşuma gittiğini söyleyemeyeceğim. Daha gerçekçi savaş dinamikleri falan koysalar çok daha güzel olurmuş. Böyle burada canı var. Kaç vurduğu var.
How does my uniform look?
Burada canı var. Kaç vurduğu var falan filan. Böyle şeyler işte.
When do we jump? Awaiting orders. War is hell.
Sen şöyle keşfet.
For the fatherland.
Sen de keşfetme. Sen ne yap?
In a flash of brilliance, His Royal His Royal Majesty would like to know more.
Lumber mill. Bu ne?
Awaiting orders.
Send out an expedition. O ne lan?
His Royal Majesty would like to know more.
You can send ne diyor ya? Ha. Anladım. <clears throat> Sen de böyle git o zaman. Ta buraya kadar git. Gönderdim abi.
His Royal Majesty.
Geri gelmesini mi bekleyeceğiz şimdi? Bunları yaptınız mı? Güzel. Kaç işsiz var? Bir işsiz var. Evsiz on aile varmış. Şuraya da yapalım o zaman. Teamster'lar. Ha dur, bir işsiz de ölmedi lan. <clears throat> Geliyor, ne geliyor? Freighter klasik. Bakayım. Kaç? dokuz bin. on dört bin. on dört bin ihraç. İnsan trafiği oluşuyor arkadaş, şuna bak.
Presidente.
Newspaper. E ne yapalım? Şimdi mi yapayım bunu? Yapayım mı? Aa, yapılıyor. Öf, Liberty'ye bak. Sıfır. Leş. Buralara yerleşin hadi işsizler, evsizler. Yerleşseniz oğlum. Homeless family, families on mu? Oha. Royalistler beni niye sevmiyor? Niye sevmiyorsunuz lan? İbneler. Ne yaptım oğlum?
Ay götüm. People. Happiness. Ben ne yapabilirim ya? Allah Allah. İpneye bak. Al ev. Al amına. Allah Allah. Terbiyesiz. Oğlum bana hadi yeni nüfus getir. Nüfus, ben çalışacağım. İş istiyoruz biz. Bir tane daha library mi yapayım? Ne yapayım? Şunu hızlandıralım biraz. Çok yavaş büyüyor ya. <clears throat> Bak burada boş ev var bir ton. Buralara gelsinler işte. Edit yapalım biraz. Edit. Aa, edit yok. Ha var. No free lunch, extra rations. Bak bol yemek yedireceğim size bak. Fazla fazla yiyeceksiniz bak. Al tax cut'ta yapayım hadi. Bak vergi almıyorum bak. Kıymet bilin oğlum. Kıymet şey bilin lan. Onu da yapalım. Halk mutlu olsun. Lumber mill, lumber mill, lumber, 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 lumber. Nerede lan? Ha, fabrikasyona geçirecek bizi. Nüfus gelsin de bir yaparım new, new lumber mill'i. Ah. Ah. Ay. Oy oy oy. Hadi lan, gemi gelmiyor mu? Geliyor bir şey. Ha geliyor. Nüfus getiriyor mu? Oo, on tane göç. Güzel. Göçmen.
Do you have a death wish?
Ha?
The expedition has made a wonderful discovery, a peculiar
Bir tane gelsin oğlum şuraya. Buraya mı geldi? Direkt gelmiş lan. Son anda bastım ya ondan galiba. <clears throat> Şimdi on bir işsiz. Ne yapacaktım? Şuraya logging camp yapalım bir tane. Şöyle. Entertainment yok mu? Yok. Entertainment. Eğlenmiyor ki adamlar. Ölüyorlar adamlar. Ölmüş adamlar sıkıntıdan. Eğlenin oralarda hadi. Ev var, asker var. Başka bir şey yok. Belediye, belediye çalışmıyor. Belediyeyi kınıyorlar. Kullansanız alın şuraları. Ne istiyorsunuz başka? Luxury Entertainment. Ulan sizin neyiniz opera house Allah aşkına?
Ne oldu newspaper? Newspaper niye bu kadar az iş görüyor ya? Ulan zaten nüfus kaçta, bunun neyine gazete bastıramıyorsun sen, yettiremiyorsun tek başına. Hmm, yapalım. Nereye yapacağız? Yapsana oğlum. Heh. Çok güzel değil mi lan şu deniz fenerleri? Çok hoşuma gidiyor benim. Trade bakalım ne var. Hakikaten sağladı yani. Şuraya bayağı bir geldi. Lan o remove ile bakayım ya. Import, export, Allah Allah. Fiş yok ki oğlum bende. Kakao. Hadi biraz da bunu yapalım. <clears throat> Şimdi yeni immigrant getirmiyor musun ya? Ne getiriyorsun? Bir şey getir, bir faydan olsun hayvan. Ben artık buradan bağımsızlığımı elde etmek istiyorum. Yeter, sıkıldım ben bu şeyden, manda yönetiminden. Bak, ayı gibi para verdim. İki tane, üç tane şeye. Araştırmacıya ayı gibi para verdim. Bunlar ölür mölür. Ben de ölürüm o gün. Bunlara bir şey olursa bana da olur. Roger'i de şuraya yapalım bir tane. Hı. Şunu da yap. Bir de buraya guard tower yap. Dik oraya. Başka buraya dikilir mi? Dik baba. Yapın lan binaları. Hadi çalışın. Hadi. Gidi ay gidiyormuş ya. Aa, bunları yapmadım mı ben? Ha, yapmışım onu. Buraya, buraya yok. Gemi ne zaman geliyor? Of. E, bu bizim gemi, bu sayılmaz. Bir ay kaldı. Ha, geliyor. Oo, yirmi tane de göçmenle geliyor. Bokunu yerim. Burayı ne yaptınız? Kullanıyorlar. Tamam. Tamam, eşit dedik. Buralar ne oldu? ellide elli. ellide elli. Oha, bu adamlar çalışmıyor mu? Ne ara buraya geldi? Doldurdu bir de.
Hadi bir tane de buraya olsun dağ başına. Getirdin mi göçmenleri? Getirmiş hayvan hayvan. İş açığı var ama işte. İstihdam açığı var.
We have invented red tape.
Nerede değil? Ona lan. Ev yapsana şuraya ya. Bu Katolik değil. Nerede? Ha bu. Şundan şöyle doldurak. <clears throat> Böyle uzasın bu. Ne oldu lan?
Presidente. <laughs> I'm getting ahead of myself. <laughs> Governor.
Oo, bağımsızlık ilan ediyorum.
Presidente. <laughs>
His Majesty is most amused by your declaration of independence.
Let them come mı? Ha, şimdi yirmi bin para verip borca girerek kazanabiliyormuşuz, satın alabiliyormuşuz özgürlüğümüzü. Let them come da diyebiliyormuşuz. Ee, bu Lord Oxford e, gelirse bizi sikebilir. O action'a girmeyelim. Yıkılmayalım. Let parayı verelim kurtulalım dedim. Ve parayı verdik galiba. Evet. Ben bir su içeyim.
Hola, Tropicans! It's me, Lulu, your radio host, with a very short message.
Ah.
Come join me at the Jolly Roger Beach Bar.
Ah. O ne lan, Jolly Joker gibi.
Don't just sit there and listen to some boring old radio.
<clears throat>
Come out, come out and live it up.
Şimdi burada on iki bin ihraç bekliyor.
The weather is fine, fantastical. Time for fiesta, people!
O iki ayda on beş bin olur. Oo, kamyonlara geçtik. Bak bak yollar düzeldi. Bak güzelleşti. Apartman da geldi galiba. Oo, tenement gelmiş. Çok güzel. <clears throat> Güzel. Olacak olacak. Olacak. Electrification. Nasıl o aktif işte? Niye? Bir tane varmış. Kotonum benim yok ki oğlum. Şimdi bu bunlar Birinci Dünya Savaşı'nda ya. Axis Allies diye ikiye bölündüler. Bunlarla ilişkilerimizin iyileşmesi gerekiyor ticari anlaşma yapmak için. Onlarla hiç uğraşmak istemiyorum ben.
We, the leaders of the Tropican nation.
Ne oldu? Ha. No education for soldiers. High school soldiers. Ha. Mm-mm, gerek yok. Increased liberty happiness. Religious. Research is faster. Olur, güzel. Favor water. More, Crazy liberal. Ne oluyor?
Tamam. Hadi bakalım. Ferman gibi bir şey imzaladık herhalde. Bu ne?
Mister President, the world has changed.
Ha.
We need to create a dystopian future where everything is beautiful.
Endüstri istiyor benden. Oh, siktir. Şimdilik acelesi yok onun. Oo, akademik departman. Şeye ben Y G S'ye e, Akdeniz Üniversitesi Hemşirelik Fakültesinde girdim. E, Amfi diye bir şey.
Special prize today.
Amfi üçte girdim ben.
Everyone who guesses a number of the current amendment to the Constitution wins a free drink.
Abi Amfi diye gittik. Sınıf çıktı. <laughs> Hayretler içinde kaldım.
Anyone who hasn't even the slightest idea what's in it will also get a drink, because he's definitely not drunk enough.
Amfi diyor, amfi diyor, amfi diyor. Böyle bir ay bekledim amfi amfi nasıl acaba diye. Yani bir gittim bildim bizim sınıfın böyle
Finally, the grand prize for the night and any other night. All you guys get a free date with me.
üç kat var, tamam mı? üç ya da dört. Ya kat dediğim de böyle iki sıra, bir katla iki sıra var. Arkada ikinci kat, ikinci katla birinci kat arasındaki mesafe yirmi santim falan. on santim. Amfi oymuş. Ben yanlış biliyormuşum. Ya da bizim amfi oymuş. Bilmiyorum. Ne yapalım buradan? Buradan bir şey yapmayalım. General. Buradan ne yapabilirim? Şunu yapayım. Yok. Yok, o değil. Ha. Nüfus getirmiyor musun ya? Nüfus istiyorum ben. Şimdi ekonominin biraz toplanması lazım. Kaç işsiz var? İşsiz yok. Open jobs var aksine. Ekonomiyi bir toplamamız lazım. Ekonomiyi topladıktan sonra güzel şeyler yapacağız. Ne yapacağımızı anlatacağım. Ama önce ekonomi toplanması lazım. Önce şunları yıkmak istiyorum ben. Rahatsızım. Hadi yapın oğlum şunu. O kadar para veriyoruz. Çalışın lan. Buralar. Aa, bu ne bu? Kakao. Başka başka başka. Şey yapsam iyi olacak. Bir Teamster daha yapsam yakında iyi olacak. <clears throat> Burada çalışacak zekaya sahip insan yok ki bizim halkımızda. Yani doktor olabilecek kadar akıllı insanlarımız yok ki amına koyayım.
Presidente, we didn't manage to get any.
Elçilik açılmış onu diyor. Evet. İki ay sonra on bin para verecek. Oğlum ya. Şu ekonomiyi toplamam lazım. Bakayım halkın mutluluk ne durumda. Healthcare. O otuz dört kişi ölmüş. Acilen klinik. Klinik çok acil. Bak, yaptım, otuz dört kişi gelmiş direkt. Bir otuz dört daha ölecekti herhalde.
I hear a lot of complaining from people about the lack of priestly attention lately.
Hmm.
I've been sitting left and right, and I haven't confessed my sins to a young, muscular friar in quite a while.
Hadi lan hadi gel. Gel para. Ha yirmi tane immigrant geliyor. Immigrant ne boksa.
I can feel my spiritual needs Tearing me up from the inside. I cry for salvation.
Bir tane de doktor geldi.
Young priest.
Doğumu arttırıyormuş falanmış filanmış. Şimdi on bir işsiz. Şuraya hemen şunu yapalım. Bir de ne yapalım? Corn, corn yapacağım. <clears throat> Corn mu gerekiyordu buraya? Bunlardan birine corn gerekiyordu. Öyle hatırlıyorum ama değil herhalde. <clears throat> on dokuz bin ihraç ettik ve bitti. yirmi bin küsur ihraç ettik. Bitti bak, para eksi on binde. Bu hiç hoş değil işte. Sallandı lan mikrofon. Gömçürdüm mikrofonu. Ne esnedim lan, ölüyordum burada ya. Of. Ne zaman geliyor? dokuz bin para var, daha gelmesin lan. Eksi on beş bin ölüyorum. <clears throat> Şu palasın önünü komple değiştireceğim yakında. Şu an değil. Ekonomi bir kendine gelsin. Buralar komple değişecek. Bu ne oldu? yüz ellide yüz kırk yedi maşallah. Hı, geldi. Geldi, kaç ne ihraç edebiliyoruz? on altı bin lan, bir zararı karşılayamıyorum daha. Trafik yok. Teamster'a gerek var mı?
Presidente, I hear.
Ha, Constitutions. Open Borders tamam. Le geç tamam. Normal life. Ne diyor? Hmm, mutsuz mu oluyorlar? Work for all. on üç yaşında işe başlıyorlarmış. Güzel güzel. Çocuklar çalışsın oğlum. Nüfus, nüfus çalışkan nüfus olmalı ya. on sekizini mi bekleteceğiz adamların çalışması için? İnsan haklarına aykırı bir olay değil mi lan bu? <laughs> Çocukların <laughs> on üç yaşında çalışmaya başlaması resmi olarak aykırı değil mi insan haklarına? Sonra bu halk niye mutsuz amına koyayım? Hemen bir klinik daha lazım bana. Çalışacak insan yok ki ama. Ne oldu? on yedi iş açığı var. Abi bu iş açığı nasıl oluyor? İşsiz yok. Nereden oluyor bunlar? Homeless kaç? yedi tane evsiz aile var. Bunların hepsine çözüm bulacağız. Bulacağız inşallah, bulacağız. <clears throat> Ama nüfusun artması lazım. Ne kadar çok iş gücü o kadar çok ee, hizmette kalite mi? Neden artık bilemedim ama bekliyoruz. iki ay. Hadi. Hadi.
Hmm. Ay ay ay, bir ay on dört bin para. Ha geliyor. Kaç kişi getiriyorsun? yirmi iki tane göç getiriyor. Güzel. Güzel güzel. Güzel. O neydi lan? Bir şeye tıkladım ben burada. Buralar iğrenç leş oldu ama göremedim. <clears throat> Tamam. Çalışın. Direkt çalışmış adamlar.
I'm seeing lots of new faces around here lately.
Range Peaks Library.
This is awesome because I am all for meeting new people.
Benim high school yapmam lazım.
Welcome to the Jolly Roger, newcomers.
Burada güzel. Hadi.
Drinking, partying, worshipping El Presidente, and having a good time are mandatory on our island.
High school yapacağım hadi. Heh. Halka eğitmek gerekiyor yani haliyle. Eğitim şart. Eğitim olmadan olmuyor. Bu geri zekalı halk eğitilmeyince saçma sapan şeyler yapıyorlar. Hiçbir işe yaramıyorlar. Fabrikada bile çalışacak kadar akıllı olamıyor adamlar. İki tane ma- makine göremiyor. Görünce anlamıyor. Ne bu diyor, bakıyor böyle. Buradan ne basacağız? Klinik yapabiliyor.